Hak İş Konfederasyonu'nun Genel Başkanı Sayın Mahmut Aslan Bey 30 Nisan 2025 tarihinde külliyede 1 Mayıs öncesi Sayın Cumhurbaşkanımızın konfederasyonlar ve memur sendikaları konfederasyonları orada bir STK toplantıları gerçekleştirildi.
Evet.
Ve orada Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Konfederasyon Genel Başkanı Sayın Mahmut Aslan Bey'in kendi ifadesi. İfadesinde cümlesinde şöyle devam ediyor. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanım, bizlere kamuda taşeron işçilik ve kamu işçileriyle ilgili gerekse de sendikal örgütlenme konusunda vermiş olduğunuz destek adına sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Sizlerin sayenizde biz bu konuda bir çığır açtık. Tamam, 696 konusunda hemfikirim. Allah 100.000 kere razı olsun. İtirazımız yok ve bu konuda bir iddiamız da yok. Lakin Sayın Cumhurbaşkanım diyerek cümleyi burada bitiriyor. Ama bir gün sonra Rize meydanına gittiğinde vermiş olduğu bir röportajda vergi dilimi oranları bakımından orantısız bir yükle karşı karşıya olduğumuzu, kamuda taşeron işçiliğin bir an önce son bulması gerektiğini, kamu çerçeve protokolünün de bir an önce bağlatlanmasını söyledi.
Evet.
Biz de diyoruz ki hali hazırda külliyede Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından düzenlenmiş olan güzel bir etkinlik ya da bir program varken Sayın Cumhurbaşkanım 5 aydır kamu işçileri, yani o gün 30 Nisan'dı, 4 ay 29 gündür ya da 4 ay 30 gündür tabir ya da 120 gündür kamu çerçeve protokolü ile alakalı tek bir cümle yok. Bu konuda biz sizlerden istirham ediyoruz. Kamu çerçeve protokolü geçen yıl, yani 2 yıl önce 9 Mayıs 2023 tarihinde imzalanmıştı. Bunun bir an önce bağlanmasını, Kurban Bayramı öncesinde de kamu çalışanlarının bu ücret skalası bakımından toplu sözleşmelerinin bağlanmasını sizlerden talep ediyoruz diye niçin söylemez? Yani şimdi külliyede farklı bir cümle ifade ediyorsunuz ama Rize meydanına gidince, Kadıköy meydanına gidince farklı cümleler söylüyorsunuz. Ben kendi bağlı bulunduğum, ben Hak İş Konfederasyonu'nu burada eleştirmiyorum. Ben kendi konfederasyonumdan söyleyeyim. Türk İş Konfederasyonu Genel Başkanımız Sayın Ergün Atalay Bey hem öncü olacağım dediğinde hem kamu işçisi öncü maaş skalası üstünden asgari ücrete nazaran 4.9 katını alıyor derken göreve geldiği gün itibariyle ücret skalası bakımından vergi dilimi oranı 11.21 iken bugün itibariyle 5.5'e düşmüş ise kıdem tazminatı tavan miktarı geçmiş yıllarda kendi göreve geldiği gün 3.09 iken bugün 1.8'e gelmiş ise bunun sebebi gece gündüz çalışan depremde, selde, yangında, pandemide, tarımda, ormanda, enerjide, savunma sanayide, karayollarında, demiryollarındaki aidatını ödeyen, anayasamızın 73. maddesi gereğince gelirine göre vergisini ödeyen kamu işçileri mi? Yoksa Onlar üzerinden maaşlar almış olduğunuz ve yetkilendirdikleri sizler mi? Bunun sebebi kim? Kamu işçileri bu soruya cevap arıyor. Diyor ki biz sizlere aidat veriyoruz. Temsilen bizleri Ankara'da STK'lar boyutunda ülkemizdeki ekonomik koşulları da göz ardı etmeden bizlerin özlük hakları noktasında bu özlük haklarımız geliştirilsin. Bir adım geriye atmayalım. Ama biz son 10 yıldır defans yapmaktan bıktık artık. Kamu işçileri artık defans yapmaktan bıktı. Ciddi manada hangi özlük hakkımız geriye doğru gidiş sağlayacak? Bunun nedenli ne derecede olduğunu bizler de göremiyoruz. Bunun bir öngörüsünün olduğunu da bilmek istiyoruz.